Herkese merhaba. Koronavirüsle savaştığımız bu zamanlarda nefes çok önemli bizler için. Solunum güçlüğü çekenler varsa ya da nefes kapasitemizi artırmak istiyor isek bu nefes çalışmalarını aslında gün içinde yapabilmeliyiz ve yapmalıyız. Ben de sizlere birkaç nefes tekniği egzersizi göstermek istiyorum. Bir elimizi kalbimizin tam üstüne, diğer elimizi de tam göbeğimizin üstüne getirip sadece diyafram nefes çalışacağız. Burada burnumuzdan nefes alıp karnımızı şişireceğiz dışarıya iyice. Elimiz, yani ciğerlerimizin üzerindeki elimiz hiç oynamayacak şekilde sadece karın nefesi çalışacağız ve karnımızın hareketini burada istersek gözleyebiliriz ya da elimizin hareketini hissedebiliriz. Elimiz nefes alırken dışarıya kuvvetlice taşıyacak ve nefes verirken karın kaslarımızı içeri çekerken tekrar aşağıya doğru, göbeğe doğru yerleşecek. Hep birlikte burundan nefes alıp ağızdan nefes boşaltacağız. Diyafram nefesimizi birlikte çalışmaya başlayalım. Burnumuzdan nefes alırken karnı şişirelim. Karnı içeri çekelim. Dudakları büküp nefesi bu şekilde dışarıya boşaltalım. Nefes alalım. Karnımızı şişirelim. Üstteki elimiz hiç oynamasın. Verdiğimiz nefeste göbek deliğimizi sırtımıza doğru çekelim. Karnımızı şişirelim dışarıya. Dudakları büküp tamamen nefesi dışarı boşaltırken karın kaslarımızı kuvvetlice içeri çekelim. Bir kez daha. Karnımızı dışarıya doğru iyice ittirdik. Nefes verirken dudakları bükerek nefesi boşaltırken göbek deliğini tamamen sırta doğru çekerek diyafram nefesimizi çalışalım. Şimdi bir nefes tekniğimiz daha var. Tamamen interkostalları, yani kaburganın yanlarına nefes almaya çalışacağız. Ellerimizi bu şekilde yerleştirelim. 5'e kadar sayıp burnumuzdan nefes alacağız. 5'e kadar sayıp nefesimizi hep birlikte tutacağız. Kaburgalar, interkostallar açılacak ve yanlara doğru genişleyecek. 8'e kadar sayarak da nefesimizi boşaltacağız. Hep birlikte başlayalım. Rahat omuzlar, oturmuş şekilde kalçalar yerdeyken, bu rahat pozisyondayken hemen 5'e kadar sayarak içimizden nefesimizi alalım. Kaburgalarımız yanlara doğru genişledi. 5'e kadar sayarak nefesi tutalım. 1, 2, 3, 4, 5. 8'e kadar sayarak ağızdan Nefesi boşaltalım. Aldığımız nefesle yanlara doğru kaburga genişlesin. 5'e kadar sayıp nefesi tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 8'e kadar boşaltalım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8'de artık kaburgalar normal pozisyonuna gelmiş olsun. Al nefes 5'e kadar sayarak. Gövdenin her iki yanı boşluğa doğru genişlesin. Tut nefesi 1, 2, 3, 4, 5, 5'e kadar saydık, tuttuk ve 8'e kadar sayarak boşaltalım. Son bir tekrarımız. Al nefes. Tut nefesi 5'e kadar say. 2, 3, 4, 5, 8'e kadar sayarak nefesi boşaltalım. Ve rahatlayalım. Şimdi bir nefes çalışmamız daha var. Yine elimiz karnımızın üzerinde, biri de ciğerlerimizin üzerinde, yani kalbimizin üstünde olacak şekilde. Bu sefer gövdeyi akordeon gibi düşünüp hem göğüse hem karına nefes almaya çalışacağız. Burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan boşaltacağız. Aldığımız nefesle önce ciğerlerimiz yukarıya doğru yükselecek. Sonra karnımız dışarıya şişecek. Yani bu şekilde burundan nefes aldık. Verdiğimiz nefesle önce karın içeriye, sonra göğüs kafesi yerine. Önce diyaframdan boşaltıyoruz, sonra ciğerler. Aldığımız nefesle önce ciğerler, sonra diyafram ve şimdi diyafram. Burnumuzdan nefes verelim. Sonra ciğerler yerine otursun. Gövdeyi bir akordeon gibi düşünün. Aldığımız nefesle gövde iyice açılıyor. Yukarıdan aşağıya doğru. Kapanırken de aşağıdan yukarıya doğru kapanıyor. Aldığımız nefeste ciğerler yukarıya, karın dışarıya. Verdiğimiz nefeste karın içeriye, ciğerler yerine. Aldığımız nefesle ciğerler yukarıya, karın dışarıya. Verdiğimiz nefeste karın içeri, göğüs kafesi yerine. Bunların tekrar sayılarını siz isterseniz evde istediğiniz kadar çoğaltarak çalışabilirsiniz. Solunum güçlüğünü bugünlerde bu şekilde yenebilir ve hatta ciğerlerimizin kapasitesinin artmasını sağlayabiliriz. Hepinize geçmiş olsun. Görüşmek üzere.